on sekiz Eylül iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Mehmet Ali Güller. Çin'e karşı AUKUS, A B D-Fransa ilişkisini vurdu. A B D Başkanı Joe Biden, İngiltere Başbakanı Boris Johnson ve Avustralya Başbakanı Scott Morrison yayımladıkları ortak bildiriyle AUKUS isimli yeni bir güvenlik ortaklığı başlattıklarını duyurdular. Üç ülkenin adlarının kısaltılması olan AUKUS'un temel hedefi şu: savunma alanında ileri teknoloji paylaşımı yaparak Avustralya Kraliyet Donanması'nı güçlendirmek, bu ülkeyi nükleer denizaltılarla donatarak Hint-Pasifik bölgesinde devriye yapmasını sağlamak. Hint-Pasifik stratejisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'i bölgesine hapsetmek için Hindistan'dan Japonya'ya uzanan genişlikteki alana müttefikleriyle birlikte egemen olma projesidir. Amerika Birleşik Devletleri bu amaçla uzun bir süredir müttefik organizasyonu yapıyor. Örneğin Quad, yani A B D, Avustralya, Hindistan ve Japonya'nın dörtlü ittifakı bunlardan biri. Şimdi AUKUS da buna eklenmiş oldu. Sahada da buna paralel gelişmeler yaşanıyor. İngiltere'nin H M S Queen Elizabeth uçak gemisi geçen hafta Hint-Pasifik bölgesine konuşlandırılmıştı. Çin, kendini doğrudan hedef alan bu askeri girişimlere karşı oldukça hassas ve ilk günden AUKUS'u uyardı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, üç ülkenin bölgesel barış ve istikrara ciddi şekilde zarar verdiğini, silahlanma yarışını yoğunlaştırdığını ve uluslararası nükleer silahların yayılmasını önleme çabalarına zarar verdiğini söyledi. Fakat AUKUS'a karşı asıl tepkiyi gösterense Fransa oldu. Zira bu ortaklıkla Fransa'nın Avustralya ile yapmış olduğu ve oldukça büyük hacimdeki denizaltı anlaşması iptal edilmiş oldu. Fransa, Avustralya ile iki bin on beş yılında kırk milyar dolarlık taarruz denizaltı programı imzalamıştı. AUKUS nedeniyle iptal olan bu program, Fransa için özetle Avustralya'ya nükleer denizaltıları kendileri yerine A B D'nin satması anlamına geliyor. Paris bu duruma oldukça kızgın. Fransa Dışişleri Bakanı olayı sırtımızdan bıçaklandık diye yorumladı ve Avustralya'nın güvene ihanet ettiğini savundu. Floransa Savunma Bakanı Florence Parly de anlaşmanın işbirliği ruhuna aykırı olduğunu açıkladı. Öte yandan Fransa'nın Washington Büyükelçiliği, Amerika Birleşik Devletleri'nin Bağımsızlık Savaşı'nda Fransa'nın desteğiyle İngiltere'ye karşı kazandığı Chesapeake Muharebesi'nin iki yüz kırkıncı yıl dönümü nedeniyle düzenlenecek A B D-Fransa Dostluğu Galası'nı iptal ettiğini ilan etti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, Fransa'nın tepkisini bu ülkenin Amerika Birleşik Devletleri'nin hayati ortağı olduğunu söyleyerek yatıştırmaya çalıştı. Ancak kırk milyar dolarlık satışın iptali bir süredir Washington'a karşı Avrupa Birliği içinde stratejik özerklik savunan Paris'i daha da ileri adımlar atmaya götürebilir.
Zira Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti sözleriyle başlayan tartışma esas olarak Avrupa'da Paris'in başını çektiği Avrupa ordusu kurma hedefinin bir parçasıydı. Avrupa Birliği yetkilileri özellikle Afganistan tahliyelerindeki başarısızlık sonrasında bu konuyu yeniden gündeme getirdi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell bu amaçla Avrupa İlk Giriş Gücü oluşturulmasını önerdi. Dahası Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Macron'la bir zirve düzenleyeceklerini, ihtiyacın artık Avrupa Birliği Savunma Birliği olduğunu ilan etti. Özetle Amerika Birleşik Devletleri Çin'e karşı bir müttefik organizasyonu yaparken bir başka müttefik organizasyonunda hasar yaratmış oluyor. Bugünden yarına Avrupa Birliği'nin elbette büyük bir ordu oluşturma şansı yok ama bunun olasılığı, dahası Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden stratejik özerklik ilan etme çabaları Washington'ı endişelendiriyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in Borrell'a karşı yaptığı Avrupa Birliği ordusu NATO'yu zayıflatır, hatta Avrupa'yı böler tehdidi aslında doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'nin endişesini dile getiriyordu. Sonuç olarak Biden'ın Trump'tan farklı olarak geleneksel müttefiklerle ilişkileri restore etme hedefi pek de başarılı ilerlemiyor. Tersine Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çıkışı hegemonyasındaki zayıflamayla paralel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerine liderlik edebilme kapasitesini sorgular hale gelmiş durumda.